Evet, canlı yayındayız. Merhabalar arkadaşlar. Sevgiler, selamlar, saygılar herkese. Bugün 13.08.2025 Çarşamba günündeyiz. Merhabalar olsun. Beğenileriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Duyurularımızı yaptık. Çarşamba günü mezatlarını artık fotoğraflarını gruptan paylaşacağız arkadaşlar. Çünkü birkaç tane hem çarşamba mezatı hem de cuma günü listeli mezatın çıkacak ürünlerin fotoğraflarını paylaşacağız. Karışıklık olmasın diye yeni grubumuzu açtık Galois Müzayede olarak. Grupta çarşamba fotoğrafları, çarşamba mezatı, cuma günü için ise biliyorsunuz her zaman olduğu gibi Galois Müzayede kanalında çıkacak olan kitapların fotoğraflarını ve bilgilerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni eklememişsiniz diyen arkadaşlarım olursa lütfen bana söylesinler. Ben hemen eklerim. Elimden geldiği kadar hızlı hızlı eklemeye çalıştım arkadaşlar. Ola ki öyle bir hata yaptıysam lütfen bana yazınız. Beni de ekleyin deyiniz. Ben hemen sizi eklemiş olurum. Ahmet Ali Bey merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar dediler. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Hoş geldiniz. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda vitrin mezatımız olacak. 1-2 hafta içerisinde. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yeğenimin düğünü var. Dolayısıyla onun hazırlıkları vesairesi derken bayağı bir koşturmaca içerisinde geçiyor. 29'unda olacak düğünü. Bakalım düğüne kadar bir vitrin mezatı yetiştirebilirsek vitrin mezatını yapmış oluruz. Nusret Avhan abi selamlar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Kerem Bey selamlar. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olunuz. Hoş geldiniz. Eğer yetiştirebilirsek arkadaşlar çok güzel bir vitrin mezatı sizleri bekliyor olacak. Şöyle söyleyeyim, Ağustos ayı da, yani bu içinde bulunduğumuz ayda dahil olmak üzere ve bir sonraki ay itibariyle de aynı zamanda çok güzel ürünler sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. <clears throat> Ara ara Instagram'dan fotoğrafları paylaşacağım. Belli zaman aralıklarıyla çıkacak olan ürünlerin künyeleriyle birlikte bilgilerini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, çok güzel kitaplar sizleri bekliyor olacak. İmzalı kitaplar, ilk baskı kitaplar arkadaşlar. Daha önce biz vitrin mezatında bile çıkartmadığımız türden kitaplarla sizleri, ürünlerle sizleri buluşturmaya çalışacağız açıkçası.
Tabii bu arada yaz boyunca biz de boş durmadık arkadaşlar. Kitapları sizler için toparlamaya çalıştık. Dediğim gibi çok güzel ürünler sizleri bekliyor olacak. Yine bugün içinde bir seçki yaptık. Yaklaşık 40'a yakın kitabımız var. Belki 40'ı da geçecek arkadaşlar. Ben biraz sonra yavaş yavaş da başlarım. Yine çok güzel ürünler sizleri bekliyor olacak. Cuma gününün listesini dün paylaştık arkadaşlar. Cuma gününün listesine de istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Bu sayı artabilir. 28 adet biz ürün listeledik. Bu sayı 30 da olabilir, 30 da geçebilir. Ara ara yine takip etmeyi unutmayınız derim. Yavaş yavaş biraz sonra başlayacağım arkadaşlar. Yine çok güzel kitaplar var bugün içinde. Elimden geldiği kadarıyla sunmaya gayret edeceğiz. Ayhan Bey buradalar, Berk arkadaşım buradalar. Umarım sizler için de keyifli bir mezat olur arkadaşlar dileğiyle. Yavaş yavaş ben bugünkü müzayedenin ilk kitabıyla başlayacağım. Ben ilk kitabı sunacağım. Sonra yerimi Ayhan Bey'e bırakacağım. Ayhan Bey devam edecekler. Evet. Ayhan Bey çünkü epey bir zaman uzak kaldı arkadaşlar. O en azından o arayı bir şekilde kapatmamız lazım. <laughs> Evet. O zaman ben şöyle şuradan buradan bakayım. Evet. Şunla başlarım ben. Hemen biraz sonra.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yayındayız şu anda. Ha, buyurun ama sorabilirsiniz.
Abi o gramofon muydu?
Efendim?
Gramofon muydu o?
Hangisi?
Şuradaki olan. Yok, pick-up hepsi.
O pick-up.
Yani şey yani pick-up ama plak çalar.
Plak çalar.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
O dükkanın.
Abi benim çocuk da hani edebiyat okuyor. Psikoloji okuyor.
Arkadaşlar şey yapsınlar, telefonunuzu alsınlar.
Tamam.
Ben size arayayım aynı zamanda. Eğer istiyorsanız bir tane bakabilirim sizin için.
Tamam abi. Şurada değil mi pick-up abi?
O taş plak çalar.
Taş plak çalar. Bu ne kadar? Bu da değil.
O da dükkanın. Ama dilerseniz sizin için bakabiliriz.
Çalıyor mu abi o?
Tabii tabii çalışır durumdalar.
Ne kadar abi bunun fiyatı?
Bunların fiyatları değişir. Yani şöyle düşünün, 5.000 lirayla 30.000 lira arasındadır.
En azından bu 5.000 lira.
Bunlar biraz daha kıymetli olanlarıdır. Elle taşınır olanları, kutulu olanlarıdır.
Ama fiyat söyledin sen.
Söyledim, aralık söyledim. Fiyat aralığı söyledim. 5.000 lirayla 30.000 lira arasındadır. Değişir fiyatları.
Ekran mı karanlık? Bana öyle geliyor.
Abi ben sana yarın akşam uğrarım.
Sanki.
Sen canlı yayını yap.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
<laughs> Evet. En azından fikir vermiş olduk. Ne yapalım? Evet. Pekala. Arkadaşlar ben şimdi ilk kitabı gönderdi. Bu kitap değil mi Ayhan Bey?
Ha, ona göre aldım sen.
Tamam, bunu. Şimdi ben ilk kitapla başlayacağım. Sonra yerimi Ayhan Bey'e bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü bayağı bir kitap var. Ayhan Bey de uzak kaldı. Çok uzun zaman, yani bir zaman oldu. O arayı kapatalım en azından. Evet, ilk kitabın künye bilgisi geldi bu arada. Evet. Hemen şöyle devam edeceğim. Bazı kitaplar için bir başlangıcımız olacak arkadaşlar.
Şöyle koyuyorum.
Ama başlangıç yazmadığımız kitaplar için bizim standart biliyorsunuz başlangıç. Evet. Çok özür dilerim hemen. Evet. Şöyle yazdık. Standart başlangıç fiyatımız 50 liradır arkadaşlar. Evet, buyursunlar. İlk kitapla bugünkü müzayedeye başlıyorum. Dediğim gibi umarım her şeyden önce keyifli vakit geçirirsiniz arkadaşlar. İşte ilk kitabın künye bilgisi de geldi. Buyursunlar, tekrar hoş geldiniz. 100 yıllık düğüm. Musul Vilayeti. Belgeseli, söyleşi ve görüşler. İngilizce ve Türkçedir. Tarık Çelenk'in hazırlamış olduğu bir kitaptır arkadaşlar, derleyen. Buyursunlar, aktif kitaptan çıkan bir kitaptır. Sıfır kondisyondadır. Var mıdır arkadaşlar? Başlangıç 50 TL olmak üzere. Evet. Buyursunlar. İngilizce ve Türkçe olarak gelecek sizlere. Evet. Kadir Karaman Bey'den 75 lira geldi. Teşekkür ediyorum. Evet. 75 liraya satarım Kadir Karaman Bey'e. Sat. İlk satımı söyledim. Ve daha yayına yeni girmiş olan arkadaşlarım varsa da bir tık bekliyorum. Evet. 75 liraya Kadir Karaman Bey'e satıyorum. Sat ve son kez söylüyorum. Kadir Karaman Bey'e 75 liraya satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve yerimi Ayhan Bey'e bırakıyorum arkadaşlar. Ayhan Bey gelecekler. Devam edecekler. Ben sonra Ayhan Bey yorulunca tekrar gelirim arkadaşlar. Buradan gel, oradan geçemezsin çünkü.
Çayını al.
Bu mu? Tamam. Teşekkür ederim bu arada. Evet, buyursunlar. Ayhan Bey'le devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet, herkese iyi akşamlar. Karanlık gibi gördüm kendimi ama idare edeceğiz artık böyle. Evet, Ercan Bey kitap gönderdim.
Ayhan Bey.
Ben muhabbet mi edeyim?
Evet, bir tık muhabbet ediniz, ben hemen geliyorum şimdi.
Evet, biraz yandım dikkat ederseniz. Meksikalı gibi olmuş diyorlar herkes. Ben Hindi lakaplarından biri Hindu. Hintlere benzetiyorlar. Yani vücudumu görmüyorsunuz. Şimdi suratımı görüyorsunuz. Aslında vücudum inanılmaz yandı. Rüzgarda kalmama rağmen, yani gölgede olmama rağmen dediğim gibi Ercan'ın uzak kaldım ben. Bir tık böyle biraz canlı bir şekilde sunacağız mezatı inşallah. Evet, şimdi şöyle yapayım. Bir saniye. Tamam, şimdi.
Ha, o takılıyor değil mi?
Evet. Evet, ben hızlı bir şekilde sunuyorum. Hayati Tezel, M. Erem Çalıkoğlu, Boğaziçi ve Saltanat Kayıtları, Cem Yayınları'nın bastığı ciltli kitaplardan biri bu. Şöyle söyleyeyim.
Güzel kitap.
Güzel kitap ama şimdi birkaç kusuru var sonunda.
Söyleyin lütfen.
Pay vermeden ben bir göstereyim, ondan sonra payinizi verin. İlk önce şöyle bir göstereyim. Mizampajı, iki sütuna mizampaj, böyle siyah beyaz resimler var. Sonunda kuşa kağıda renkli resimler var ama burada bir yerde yapışma olmuş. Şöyle şurası, şurayı görüyorsunuz. Buraya şurayı etkilemiş, soyulmuş burası. Yani kopmuş mu bakayım. Evet, şöyle bir atık oluşmuş gördüğünüz gibi. Birkaç yerde su izi değmiş. Çünkü burada görüyorum rutubet izlerini. Hafif hafif yapışmış ama onun dışında böyle bir hani sayfa kopukluğu yok. Şöyle hafif hafif gördüğünüz gibi. Benim gördüğüm yok başka. Öyle hani sert bir şekilde kopmamış gibi. Şu şekilde bir soyulmalar olmuş. İşte su değmiş, muhakkak yapışmış bu kuşa kağıt kısım. Birinci hamur kağıt. Onun dışında, yani bu dışında şeyi pırıl pırıl. Dikişli bu biliyorsunuz. Burada ciddi olduğu için. Evet, Boğaziçi ve Saltanat kayıtları. Fotoğraflarda Yılmaz Dinç'miş. 1983 Cem Yayınları basmış. Şurada dikişleri daha net görüyoruz. Evet, bunun için P bekliyorum. Dediğim gibi arkadaki birinci hamur kağıttaki resimler, bu saltanat kayıtları ile ilgili resimlerde bazı yerlere su değmiş, su teması olmuş. Bu şekilde bir tane sayfada şöyle hafif bir kopuk. Diğerlerinde de soyma olmuş. Çıkabilir, muhtemelen onları açmaya çalışırken soymuşlar. Gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi izlerini. Şurada gözüküyor zaten. Evet, İlyas Bayram Bey'den LP geldi. Teşekkür ederim İlyas Bey. Gayet güzel bir kitap. Daha önce sunduk bunu. Bu meşhurdu zaten bu resim. Zonara'nın dedim. Evet. Resim Heykel Müzesi'ndeki geçenlerde gittim. Bu resim orada var. Mimar Sinan'a bağlı biliyorsun Resim Heykel Müzesi'nde. Beşiktaş'a tam girerken bu Fausto Zonara saray ressam biliyorsun, çok büyük ressam. Bu meşhur resim Zonara'nın o resim orada. Büyük bir tablo zaten bu. Onlardan bir tanesi mesela Saltanat kayıtlarında bir resim mesela. Ne var başka?
Evet, Büyükdere'deki Sarıyer Büyükdere'deki mesela şöyle bir kıyı resmi. Bunların birçoğu resim, fotoğraf da yok çünkü bir dönem. Evet, İlyas Bayram Bey'in 50 lira üzerine pek satıyorum. Sat diyeyim. Donduk.
Zile basmayı unutmayın.
Tamam. İlyas Bayram Bey son kez söylüyorum. Sat. Tamam. Nereye koyayım bunları?
Ver bana.
Ha, sen alacaksın.
Bana ver.
Kitap alalım.
Şuradan devam et.
Evet, bir Hürriyet Gazetesi'nin verdiği bir Atatürk albümü var.
Gönderdim ben.
Oblong dediğimiz yatay boyda ciddi şömüzlü. Şömüzünde hafif yıpranmalar var. Burada gördüğünüz gibi şömüzdeki görüyorsunuz burada. Yırtılmalar var ama atık göremedim şimdiye kadar. Yırtılma var hep genelde. Evet, cildini göstereyim hemen. Cildi deri şöyle gördüğünüz gibi. Hafif bir yamulma var. Ben bunları ters koyuyorum kitabı. Üzerine ağırlık koyuyorum. Yani gene kitap koyuyorum. Böyle ters koyup düzeltiyorum. Genelde düzeliyor bunlar. Ağırlıkta. Evet, Atatürk albümü tabii ki Atatürk'le ilgili fotoğraflar. Herhalde bu Kocatepe oralar. Savaş dönemi. Siyah beyaz. Hürriyet'in verdiği, Hürriyet'in bu gazete ama bu yayın ev olarak verdiği şeylerden biri bu. Direkt o dönem gazete olarak vermiyor da hani promosyon olarak değil de bu.
Artık bunlar da kolay kolay ele geçmiyor Ayhan Bey.
Tabii tabii. Yok, bu basım olarak ama zaten. Yani direkt bu Hürriyet yayınları diye bastıkları kitaplardan biri bu. Eski zaten bu. Ben kaydını ben yapmıştım. 1974 çünkü. Şöyle görüyoruz. Panama mıdır? Herhalde şapkayla alakalı galiba değil miydi? O evet, Panama şapkası. Aynen, Panama şapkası çünkü meşhur. Herhalde harf devrimi zamanı o. Evet. Paşayı spor yaparken ve çıplakken şöyle mayolu. Kadir Kahraman'da 60 liraya geldi. Teşekkür ederim Kadir Bey. Ha, bugün Beşiktaş'a gittim. Zaten Beşiktaş'ın yanında, o Dolmabahçe'nin yanındaki yolda Beşiktaş Belediyesi biliyorsunuz. Sol tarafta giderken Beşiktaş'a doğru Atatürk'le ve o dönemin siyasetiyle ilgili resimler var. Koymuşlardı siyah beyaz. Hatta oraya bir tane şimdi kukla koymuşlar. Yani ayakta kukla fotoğraf çektirirsiniz diye. Burası neresi? Florya, evet, meşhur Florya. Şuraya. Büyük boy. Evet, Kadir Kahraman Bey'in 60 lira üzerine pek satıyorum. Sat. Kadir Kahraman Bey 60 liraya satabilir miyim?
Bir saniye. Atatürk albümü.
Sat, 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 sat. Sat. Tamam.
Tamamdır. Bir tık beni de bekleyin Ayhan Bey.
Bekliyorum seni. Seni bekliyorum. Güle güle kullanın Kadir Bey.
Tamam.
Bakın kitap alayım.
Aldım ben şimdi bunu. Evet. Nereden devam edebiliriz?
Bu mu?
Ayhan Bey, orada bir lot var.
Oo. Hangi lot? Bu mu?
Şu lot kaç tane olduğunu sayınız.
Bu lot mu bu?
Evet.
6.
6 tane, tamam.
Oğuz Atay da var içinde, değil mi?
Oğuz Atay mı var?
Evet. Oğuz Atay'ı yaz korkuyu beklerken.
Tamam.
Blot değil mi? Eminsin. Bak ona göre çıkartıyorum.
Şimdi Tevfik Fikret var mı?
Evet bir kitap.
Bak bakayım.
Abi Tevfik yok.
Siyasi tarih var mı?
Siyasi var. Oğuz Sander.
Tamam. Tamam.
Evet şimdi bir lot kitap çıkartıyoruz.
Şunu da yazayım.
Şimdi Sabahattin Ali bütün şiirleri bu çok basıldığı için artık her yayın evi basıyor biliyorsunuz. Yani Sabahattin Ali bütün şiirleri. Nasrettin Hoca, Fıkralar, Sabri Koz. Sabri Bey şeydeydi bir ara, Yapı Kredi'deydi. Hala bilmiyorum editörlük yapıyor mu şeyde Yapı Kredi yayınlarında. Mehmet Ali Ağaoğulları, Kent Devleti'nden İmparatorluğa İmge Yayınları. Şimdi bunları tek tek sonra göstereceğim. Ben tek tek bir göster, yani tek tek ayrıntısını vereceğim. Siyasi Tarih Oral Sander. İmparatorluktan Tanrı Devlete ve tabii ki Türk Edebiyatı'nın postmodern anlamdaki en büyük birkaç eserinden biri benim için. Oğuz Atay Korkuyu Beklerken hikaye kitabı biliyorsunuz. Meşhur. Kafka'nın da en çok hissedildiğini düşündüğüm Kafka etkisi bu kitapta var. Evet şimdi Kent Devleti'nin İmparatorluğu, çünkü Oğuz Atay'ı zaten biliyoruz kitabın ne olduğunu. Burada ne var? Mehmet Ali Ağaoğulları çok geniş bir kapsamlı böyle yazmışlar. Abi Ercan bir bakayım. Çizmişler bunu Ercan. Evet bu kitapta Nusret abi payını çeker misin bilmiyorum da bu kitapta mesela şöyle bir şeyler gördünüz. Bir çalışma yapılmış Ercan Bey. Fosforlu kalemi. Diğerlerini ben kontrol ederim. Şimdi ben Ercan yazdığı için bilmiyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Bu pırıl pırıl zaten bu sıfır hatta bu kitap. Önemli değil. Biliyorum abi öyle diyeceğini ama gene de söyleyeyim sorayım dedim. Bunda da var. Bu iki kitapta çalışma yapılmış. İmparatorluktan Tanrı Devlete. Siyasi tarihe bakayım Oral Sander. Evet bunda da var. Korkuyu beklerken de bakayım. Sadece kondisyonda şöyle şöyle yazı yazılmış şuraya gördüğünüz gibi. Dediğim gibi Kafka etkisinde en çok hissedildiği kitap bu. Efsane kitap Beyaz Mantolu Adam. Ben Oğuz Atay'ın kendisi olduğunu düşünüyorum ama başkaları başka yorum yapıyor. Tabii şahsi yorum benim. Evet bu altı kitap için 50 lira P üzerine P yok satıyorum. Sat diyeyim. Bekleyeyim bir tık. Bir lot kitap. 3 çizili. İkisi işte onların ikisi, biri şiir, biri hikaye kitabı. Onlar zaten şey. Kadir Kahraman de 60 lira P geldi. Teşekkür ederim Kadir Bey. Dediğim gibi edebiyat kitaplarında bir sıkıntı yok. Oğuz Atay'ın durumu muhteşem ötesi değil. Onu söyleyeyim yani. Hani Sabahattin sıfıra yakın. Yani sıfır bence bu kitap. Abi bu bir tık hem okunmuş hem biraz hafif yıpranmış bir kitap. Onun dışında Nasrettin Hoca'da bir şey yok. Sabri Koz'un hazırladığı. Öbür üç kitapta da dediğim gibi çizikler var. Çalışma yapmış okuyan arkadaş. Nusret Ahan abi 100 lira dedi. Kadir Kahraman Bey 110 lira dedi. Nusret Ahan abi hayırlı olsun dedi. Kadir Kahraman Bey'in 110 lira P üzerine P yok satıyorum. Sat. Ben Ercan'ı bekliyorum çünkü hani hazır mısın?
Ben hazırım.
Kadir Kahraman Bey 110 liraya satıyorum. Sat. Kadir Kahraman 110 liraya sattım o zaman.
Tamam. Şimdi bir saniye. Şunu anlayan Bey.
Tamam bekliyorum seni.
Cildi olmayan kitabı mı alayım?
Evet.
Evet. Bu neymiş?
Neydi o kitap?
Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına armağan diyor. Gül Baba.
Onu yazmadık galiba.
Meşhur. Verdi. <laughs> Yaz Gül Baba diye bir şekilde kaydederiz. Evet, meşhur Gül Baba. Macaristan'da biliyorsunuz yeri, kabri. Bu kitabın biz ciltlisini de çıkardık. Bunda cilt yok. Dikkat, gördüğünüz gibi. Ciltten önceki kağıt şey var. Ne diyorlar bu kağıdı bilmiyorum. O da buraya biraz yapışmış şöyle. Şöyle hafif açmaya çalışıyorum. Ha. Yapışkanlı galiba burası. Yapışmış biraz. Hafif. Ama bu kendinden yapışkanlı.
Bu şeyin değil mi?
Ciltten yapış çıkmış bu Ercan. Bu cildin iç kısmı olduğu için muhtemelen böyle yapışıyor.
Cidden.
Çünkü Gül Baba.
Kimdi? Hı.
Evet, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılına diyor. Şimdi böyle olunca tanıtması da zor oluyor bazen kitap. Evet, Gül Baba Osmanlı Macaristan'da manevi miras. Şurada görüyoruz. Bu kitabı daha önceden çıkardık. Hem ciddisini hem bu halini. Evet, Ankara 2025. Yeni bu.
Evet.
Gül Baba üzerine böyle.
Yapılsa kıymetli kitap.
Tabii kıymetli, önemli. Bu yıl çıktı bu kitap da. Hatta başka bir kitap daha var Gül Baba üzerine. Evet, Osmanlı Macaristan'da manevi miras, tekkeler, türbeler, şehitler, kitabeler, mezar taşı. Yani böyle hem İngilizce hem Türkçe bu. Bunun bir sürü konu başlığı var. Böyle gördüğünüz gibi mimari, teknik çizimler de var. Mesela arkeolojik olarak da var. Evet. Bunun için P bekliyorum. İlyas Bayram Bey'den P geldi. Dediğim gibi bu 2025 yılı 4. bölüm Gülbaba Teberrukatı diye hem İngilizce hem Türkçe. İlk bu gördüğünüz iki sütuna mizanpajdaki gördüğünüz ilk sütun Türkçe, ikincisi İngilizce. Karşılıklı iki dil var burada. Ne?
Ferzan Bey iyi akşamlar diyorlar.
Ha, iyi akşamlar Ferzan Bey. Ben dedim başka bir şey mi gösteriyorum dedim. Evet, şimdi burada dediğim gibi anlatması gerçekten zor bu. Bayağı karışık bir kitap. Hem teknik türbeler var, hem Osmanlı Macaristan'ını görüyoruz, hem Gülbaba'nın kim olduğunu görüyoruz bu anlamda. 100. yılına çıkarmışlar. 2025. Evet, İlyas Bayram Bey'in 50 lira P üzerine P satıyorum, sat diyeyim. Kadir Kahraman Bey 60 lira P verdi. Dediğim gibi şöyle belgeler de var. Bu belgenin ne olduğuna bakayım bir. Hem. Bugün gözcüsü Gülbaba birinci kitap diyor ama bu herhalde Macarca mı? Bakayım. Yok. Fransız yazmışlar. Tabii Macaristan'da da Fransız bir dönem olduğu için o. Mesela konu başlığından biri bu. İlyas Bayram Bey 75, Kadir Kahraman Bey 85 lira. Ben konu başlığını okuyayım. Tutması zor kitabı çünkü. Cildi de olmayınca. Evet, Mehmet ve Feridun Beylerin raporu ve Lajos Green'in onarımı, Kaymakam Mahmut Bey'in raporu ve onarım teşebbüsü. Bu Gülbaba Türbesi üzerine. 3. bölüm Gülbaba Türbesi'nin onarımı üzerine böyle koca bir şurası komple bir sürü başlık var üzerinde. Gayet teknik bir kitap aynı zamanda. Hem teknik hem kolay okunacak olduğunu düşünüyorum. Çünkü tarih kitabı aynı zamanda bu. Mesela Gülbaba'nın şeyi burada, sandukası.
Evet, hayırlı olsun geldi. Kadir Kahraman Bey 85 lira üzerine satıyorum. Sat. Dediğim gibi tutmak zor oluyor böyle ciltsiz olunca. Kadir Kahraman Bey 85 lira satıyorum. Sat. Kadir Bey'e satayım mı? Kadir Bey'e sat.
Evet.
Bunu mu?
Aldım. Onunla devam edin Ayhan Bey. Künye bilgisini gönderdi.
Bugün hızlıyız. <laughs> Jet Mezat. Kemal Yalçın, Süryaniler ve Seyfo 3 kitap bir arada hayatla ölüm arasında yeniden varoluş. Kalbim Turabin'de kaldı. Bir zamanlar yayıncılık ciddi 0 kitap. Evet, 50 liradan başlıyoruz. Süryaniler ve Seyfo'da son 100 yıllık toplumsal süreci gözü önüne sermeye çalıştım. Ülkemizde Süryanilere, Ermenilere ve diğer Hristiyanlara bakış açısından dünden bugüne henüz büyük bir değişiklik olmamıştır. Geçmişin acıları, Seyfo'nun büyük acısı resmi olarak hala inkar edilmektedir diyor. 1914'te sadece Turabdin bölgesinde yaşayan Süryanilerin sayısı 200 binden fazla diyor kitabın yazarı. Kitabın içinde çok resim yok. Daha önce gördüm ben. Birkaç resim var tabii ki. Mesela bu neymiş? Süryanilerle ilgili. Süryanilerin güvercini 1915 kalbinden vurulmuştur diye. Tabii savaş dönemi. Savaşta bir sürü şey oluyor biliyorsunuz. Mehmet Ali ve babası Turan Aslan ile birlikte 2009'da diyor mesela. 3 kitap var. Turabdin'de kaldı. Yazarlık hayatımın yaklaşık üçte birini alan bu çalışma 100 yıldan beri dinmemiş acının dinmesine Müslümanlarla Hristiyanlar, Süryanilerle Kürtler ve Türkler arasındaki samimi, dürüst, sağduyulu ilişkilerin gelişmesine karşı saygı ve sevgi diyor. Nusret Ahan abinin 50 lira üzerine pay satıyorum. Sat. Acı'nın paylaşımına ve bir damla katkıda bulunabilirse çok mutlu olacağım. Ben de niye hızlı bu kadar hızlı konuşuyorsam, <laughs> okumaya çalışıyorsam bilmiyorum. Attı kovalıyor herhalde arkamda. Evet. Lahto Esso yazdığı hayat hikayesini okurken 20 Mart 2009 diyor herhalde Süryani kendisi. Kadir Kahraman bir de 3 yaşına geldi. Affedersiniz. Kütük gibi kitap. 0. Süryaniler ve Seyfo. Ben konuya çok vakıf olmadığım için yorum yapamıyorum ekstradan. Serdir Bey'den 100 lira pay geldi. Hoş geldin Serdir Bey. Vallahi hacimli kitap. Herhalde 1000 sayfaya yakındır bu kitap.
Evet.
Aynen dediğim gibi. Bakayım. Evet, 986, 980 o civar bir kitap. 990 sayfa neredeyse kitap. Evet, Kadir Kahraman Bey'den, Nusret Ahan abiden pay artışı hayırlı olsun varsa hızlı satar. Diğer kitaba geçelim. Serdar Bey'in 100 lirasıyla devam ediyoruz. Hatta okunmamış. Dediğim gibi kurdelası bile duruyor. Ben dikkat ediyorum böyle şeylere. Ayırma kurdelası bile hala katlandığı yerde duruyor. Evet. Nusret abi, Kadir Kahraman Bey'den hayırlı olsun pay artışı. Kadir Kahraman Bey'den 110 lira pay geldi. Serdar Bey, Nusret abiden bir pay artışı veya hayırlı olsun var mı? Ben konu başlarını bilmiyorum. Bakayım burada var mıydı? Yoktu galiba. Evet, Serdar Bey'den 150 lira pay geldi. Denizli Honaz'da doğmuş Kemal Yalçın Bey kitabı yazan.
990 sayfa neredeyse kitap. Bir zamanlar yayıncılık. 3 kitap bir arada. Gördüğünüz gibi kitabın kapağında kitapların adları yazıyor. Birkaç sayfasında başlarda resimler var. Göstermeye çalıştım bir iki tanesini. Patrik İlyas Şakir Efendi Ankara Garı'nda Atatürk'ü karşılayanlar arasında 1922. Şu fotoğraf mesela. Şurada.